Merhabalar. Bugün e, kastrasyon kavramı üzerine konuşacağız. E, belki biliyorsunuz Freud'un Hans vakasıyla çalışırken e, keşfettiği ve sonrasında psikanalitik literatüre kazandırdığı bir kavram kastrasyon. Ve aslında e, daha çok belki bir penisin yokluğu, penisin kaybedilmesi üzerinden düşünülse de e, bilinç dışı e, anlamıyla çok daha derinlikli. Bir yasanın tanınması e, devreye girdiğinde aslında belki daha farklı açılardan da e, anlamamız gereken bir kavram. E, dolayısıyla bugün e, biraz hem erkek çocuk için hem kız çocuk için e, kastrasyon kavramını anlamaya çalışacağız. Bu aslında sadece çocuklukta değil, yetişkinlik boyunca da deneyimlenen, e, fakat bilinç dışı tabii ki e, bizim anlamadığımız bir şekilde deneyimlenen bir süreç. Özellikle de analitik süreçte de e, belki analizin hedeflerinden biri de diyebiliriz kastrasyon için. E, bedenin sınırlarını tanımak, o belki yetişkinken bile devam eden tüm güçlülüğü e, gerçekliğe oturtmak adına e, değerli bir mesele. Dolayısıyla belki bugün bunu e, anlayabiliriz. Tabii ki konu e, en nihayetinde bir anatomik farklılıktan da e, çıkıyor. E, bir penisin varlığı, yokluğu meselesinden de çıkıyor. Dolayısıyla belki bir erkek çocuk üzerinden konuya başlamak e, daha anlaşılır kılabilir süreci. Daha sonra kız çocuğunu anlatabiliriz. E, erkek çocukta biraz daha net, kız çocuğu meselesi biraz daha karmaşık aslında. E, belki e, erkek çocuğu düşünürken e, şöyle söyleyebiliriz en kısa tabirle. Erkek çocuğun penisine karşı olan narsistik sevgisiyle annesine karşı olan ensestiyöz sevgisi aslında karşılaşır ve e, erkek çocuk penisini tercih eder diyebiliriz çok kısa bir e, tanımla. Aslında süreç böyledir ama tabii ki süreç buralara gelene kadar, yani annenin ensestiyöz sevgisinden vazgeçişe gelene kadar e, pek çok aşamadan geçer e, bu süreç. Öncelikle e, her iki cinsiyet için de söyleyebiliriz ki, yani kız çocuğu da erkek çocuğu da e, başlangıç aşamasında bir penisin varlığını kabul eder. Bu zaten kastrasyon karmaşasının bir ön koşuludur. E, penisin var olduğunun düşünülmesi her iki cinsiyette de mevcuttur. E, özellikle erkek çocuk zaten fiziksel olarak kendisini de bu şekilde tanıdığı için e, kendisinde de kız çocuklarda da bir penisin, daha doğrusu bir anatomik farklılığın olmadığını e, düşünür. E, daha sonraki süreçlerde e, tabii ki bu penise bir narsistik yatırım da var, e, bir otoerotik eylemler var. E, hepimizin aklına gelir yani küçük çocuklar bazen işte e, cinsel organlarıyla oynarlar, e, belki bunu göstermek isterler, değil mi? Hani böyle otoerotik bazı e, davranışlar sergilerler. Ve bu süreçte anne babadan aslında buna dair ilk yasaklamalar gelir. Yani e, Eğer oynamaya devam ederse penisini kaybedeceğine dair bazı ikazlar gelir. Bu ikazlar daha çok da babadan gelir aslında. Ve babanınki de daha çok kaygı uyandırır çocukta. Yani babanın ikazları çocukta daha fazla kaygı uyandırır. Ee, ve aslında bir üst ben oluşumunu da burada yavaş yavaş gözlemleyebiliriz. Yani babanın ikazları bir üst ben oluşumu e, görevi de görür. Ve çocuk e, bu ikazlar sonucunda bir gün babasının yerini alma düşleminden aslında vazgeçer. Buna dair umudunu yitirir. E, aslında burada Nasio'nun güzel bir e, sözü var kitabında. Onu belki doğrudan aktarabilirim. Kastrasyon tehdidi penise hedef alır ama etkileri erkek çocuğun bir gün sevgi nesnesine, anneye sahip olacağı şeklindeki düşleme, düşlemine yönelir der Nasio. Yani aslında evet e, babanın uyarıları penise yönelik, yani penisin yok olacak, kesilecek gibi e, şeyler olsa da, yani o otoerotik e, davranışa yönelik olsa da erkek çocuk bunu annesine arzulama, annesine karşı babasının yerine geçme e, meselesinde al, alır için e, üzerine ve e, bir şekilde mesele anne aşka döner. E, daha sonrasında çocuk belki kız kardeşi, belki işte kız kuzeni vesaire gibi kendi yaşıtı olan e, karşı cinsten çocukların fiziksel bazı özelliklerini keşfeder. Yani bir e, belki cinsel organına şahit olur, buna dair bir şey görür ve e, aslında burada ilk e, kaygısını yaşar. Yani hani herkeste var olduğunu düşündüğü e, penis aslında yoktur bakınca. E, fakat bu tabii ki farklı bir e, anatomik yapı gibi algılanmaz. Yani onun bir vajina olduğunu, onun farklı bir e, cinsel organ olduğunu anlamaz da penisin yokluğu şeklinde anlar. Ve e, burada da aslında penisin tehdit edildiğini düşünür. Yani hani e, zaten tehditler babadan gelmişti ve sonrasında bu görsel bir imgeyle e, pekişir. Fakat çocuk burada tabii ki hani penisine karşı ciddi bir narsistik yatırım yaptığı için de bunu hemen kabul etmesi, yani penis demek ki çok çabuk yok olabilen bir şey falan gibi e, kabul etmesi çok da kolay değil. Dolayısıyla buna karşı bir e, savunma geliştirerek aslında kız çocuklarının e, penisinin küçük olduğunu ve bir gün büyüyeceğini düşünür. Böyle bir düşlem geliştirir ve aslında kız çocuklarınınki büyüyecektir. Fakat kadınlarınki, özellikle kendi annesininki zaten vardır gibi halen o anatomik farkı tanımayan e, ve işte herkeste penisin varlığı gibi bir ön kabul devam eder. E, çünkü bu kaybın yaratacağı kaygıyla ancak bu şekilde e, baş edebilir çocuk. E, daha sonrasında E, hmm, aslında sonraki aşamaya geçmeden belki şunu söyleyebilirim. Şimdi bir yandan notlarıma da bakıyorum. E, Freud'un Cinsellik Üzerine adlı çalışmasında bunu çok güzel anlatmış bir e, iki cümleyle. E, şöyle söylüyor, doğrudan ondan alıntı, alıntı yapmak istiyorum. E, bir gün gelir ki bir penise sahip oluşuyla övünen çocuk gözlerinin önünde küçük bir kız çocuğunun genital bölgesini bulur ve kendisine o denli benzeyen bir varlıkta penisin eksik olduğuna inanmaya zorlanır. Bundan dolayı kendi penisinin kaybı da tasarımlanabilir bir şey haline gelir. Kastrasyon tehdidi sonradan büyük bir etki uyandırmayı başarır. Yani başlangıçta çok da anlam ifade etmeyen belki o sözel tehditler daha sonrasında böyle bir görselle karşılaşmasıyla gerçekten de bir etki uyandırır çocukta der Freud. E, fakat işte dediğim gibi bir kız çocuğunun da penise sahip olduğunu fakat ilerleyen süreçte büyüyeceğini e, iddia ederek aslında kendisini bu kaygıdan e, korumaya çalışır. E, fakat daha sonrasında bu e, kız çocuğu, yani kendi yaşıtlarıyla bir karşılaşmadan ziyade e, yetişkin kadınların belki bir anatomik e, durumunu görme, e, buna şahit olma gibi bir deneyimle birlikte aslında o kurduğu kurgu, düşlem de yıkılır. Yani aslında büyük kadınların, yaşlı kadınların bir penisi var düşlemi de e, bu karşılaşmayla beraber tamamen yıkılır ve esas kastrasyon kaygısı artık burada başlar. Yani onlarda da yoksa demek ki gerçekten de bu kaybedilebilen bir şey e, ve tehdit edilen bir şey. Dolayısıyla bir şekilde bunu da koruması lazım. E, fakat tabii ki çocuğun kastrasyon kaygısı bilinç dışıdır. Yani bunu böyle hani e, düşünerek e, deneyimlemez. Ama o dönemde deneyimlenen bir kaygıyı belki bu bilinç dışı kaygıya karşı bir savunma olarak düşünebiliriz. Böyle gözlemleyebiliriz. E, dediğim gibi çocuk bunu e, bilinç dışı bir şekilde yaşayarak kaygı artık e, deneyimlenebilir bir hale ve net bir hale gelmeye başlar. Tabii ki e, çocuğun bu kaygıyla baş etmesi biraz zor. E, yani bu kadar narsistik yatırım yapmışken bundan nasıl vazgeçecek? O tehditleri nasıl göğüsleyecek? E, belki bu tehditleri göğüslemenin bir yolu da anneye olan aşktan vazgeçmek. Çünkü en başta söylediğim gibi babanın tehditlerini onun yerine geçmeye dair olduğunu düşünür erkek çocuk. Ve dolayısıyla eğer anne olan aşkından vazgeçerse, yani babanın yerine geçmek istemezse aslında bu tehditten de korunabileceğini düşünür. Dolayısıyla anne olan aşkından vazgeçer, bu meseleyi rafa kaldırır ve kastrasyon karmaşası da burada sona erer. E, kastrasyon karmaşasının sonu ödipal karmaşanın da sonudur erkek çocuk için. E, kız çocuk için bu biraz daha farklı. Birazdan Begüm bahsedecek.
E, ama erkek çocuk için böyle daha net bir yerden bunu duyabiliriz aslında. Ve bu süreç e, aslında yapılandırıcı da bir süreç. Yani çocuğun yasayı tanıması, e, babanın yasasını kabul etmesi, kendi tüm güçlülüğünü bir kenara bırakması ve kendi bedeninin sınırlarını fark etmesi açısından, anatomik farkı tanıması açısından da yapılandırıcı bir süreçtir kastrasyon karmaşasının e, sonucu. E, Freud yine e, bununla alakalı şöyle bir şey söyler. Erkek çocukta ödipus karmaşası sadece bastırılmış değildir. Kastrasyon tehdidinin şokuyla parça parça uçuşur. İdeal durumlarda bilinç dışında bile sürmez der. Yani kastrasyon karmaşasıyla ödipal karmaşanın da aslında ne kadar paralel gittiğini belki buradan e, anlayabiliriz. Aslında erkek çocuğunki dediğim gibi e, daha net bir süreç. E, belki işte evet hani bir tüm güçlülük var. Daha sonra hani kısaca özetlemek gerekirse bir tüm güçlülük var. Daha sonrasında bir e, tehdit var. Tehditten sonra e, bazı şeylere maruz kalıyor ve işte fark ediyor ki karşı cinste aslında bu yok. Ve daha sonrasında da aşktan vazgeçerek penisini kurtarmış oluyor. Bu narsistik e, yatırımını korumuş oluyor erkek çocuk. Ama galiba kız çocuk için çok da böyle değil. Yani kız çocuğun meselesi biraz daha farklı. Yani onda hem bir penis olmaması ama bir penis ön kabulüyle sürece başlıyor olması biraz daha karışık aslında. Ee, belki burada sözü sana verebilirim. Ee, kız çocukta süreç nasıl ilerliyor?
Ee, elbette hani erkek çocuktan biraz daha el alarak, yani bunu bir temellendirerek gitmekte çok daha fayda var senin de söylediğin gibi. Bu anlamda açıklayıcı olduğunu düşünüyorum verdiğim bilgilerin erkek çocuk için. Ama e, iki çocuk için de, iki cinsiyet için de aslında ortak olan bazı şeyler var. Belki önce bir burayı tekrar hatırlatarak sonrasında kız çocuktaki sürece geçebiliriz. Yani aslında her iki cinsiyet için de penisin herkeste olduğu kurgusu evrensel bir gerçek. Ve ödipal karmaşa için, ödipus karmaşası için de bir ön koşul bu. Hani bazı söylemler vardır ya, işte başlangıçta şu vardı diye. Kastrasyon karmaşası için düşündüğümüzde ise başlangıçta penis vardı diyebiliriz. Bu biraz daha aslında penisin varlığı, fizyolojik bir e, cinsel organ varlığının beraberinde aslında fallik de bir meselenin varlığı olarak da düşünebiliriz bunu. İkinci ortak özellikten bahsettiğimizde ise çocuk için anne başlıca kişiliktir diyebiliriz. Yani hem kız çocuk için hem erkek çocuk için başat karakterde anneyi görüyoruz. Ve burada kastrasyon karmaşasından söz ettiğimizde neden anne bizim için başat bir noktada? Annenin iyiliş olduğu düşüncesiyle erkek çocuk kaygıyla, kız çocuk kinle aslında anneden ayrılır. Neden erkek çocuk kaygıyla ayrılır? Biraz önce senin de bahsettiğin gibi aslında kendisine de böyle yapılırsa kaygısını güder kastrasyona ilişkin. Kız çocuğu için ise mesele biraz daha farklı, bir kinden söz ettim. Bu da ilerleyen safhada biraz daha açıklamaya gayret edeceğim. Kendisini aslında bir kız olarak dünyaya getirmiş olması noktasında bir kinle anneden ayrılma var. Bu iki ortak noktadan söz edebiliriz. Hem anneden ayrılma söz konusu hem de ikisi için de başlangıçta penis vardı gibi bir mevzu söz konusu.
Dolayısıyla aslında kastrasyon karmaşasının ana mevzusu, temel taşı, çocuğun anneyle annenin iğdiş edildiği düşüncesinden ötürü ayrışması. O kesin olarak bir ayrılış söz konusunda olması. Peki kız çocuğunun, kadının kastrasyon karmaşasının ana olayı nedir diye düşünürsek biraz daha belki konuya da giriyor oluruz kız çocukla ilgili. Yine aslında bir anneyle ayrılıştan söz ediyoruz ama burada şuna da değinmek istiyorum açıkçası. İki çocuk içinde sevgi nesnesi ilk e, zamanlarda anne biliyoruz ki. Dolayısıyla kız çocuk için aslında kastrasyon karmaşasındaki anneyle ayrılık aslında ilk değil. Yani öncesinde daha ilkel, daha arkaik bir mesele var ki bir memeden ayrılık var. Çocuk için anne memesini kaybettiği bir zaman dilimi var. Freud'dan direkt alıntı yapmak istediğim bir nokta var ki şöyle bahsediyor bununla ilgili. Kadın asla böylesi bir ayrılığa teselli bulamayarak tatminsizlikle bırakılmış olma duygusunun izini taşıyacaktır. Bu bana çok müthiş bir açıklama gibi geliyor açıkçası. Çünkü aslında hem bir ilk ayrılıktan söz ediyoruz her iki cinsiyet içinde, her iki çocuk içinde. Ama kız çocuğunun ikinci bir ayrılığı da söz konusu. Dolayısıyla aslında burada memeden ayrılığı biraz daha ilkel, biraz daha arkaik bir mesele olarak düşünüp aslında çocukta tekrar ortaya çıkmak üzere bastırıldığını ve kaybolduğunu, şimdilik kaybolduğunu da düşünüp şimdilik bir kenara koyabiliriz bunu. Ama bunu sonra tekrar hatırlayacağız. Sonrasında bu biraz daha bastırılan ve ortadan kaybolan bu ilkel kin diyebileceğimiz aslında kin, nefret, tekrar kastrasyon karmaşasında karşımıza çıkacak. Ve bu kez biraz önce söylediğim gibi kendisini kız çocuk olarak doğurmasından ötürü anneyi sorumlu tutacak ve ona bilinç dışı bir düşmanlık ve hınç besliyor olacak. Ve bir yerde aslında hani özetlediğimiz kısmı birazcık da açmak istiyorum şu an. Neden iki çocuk içinde herkesin penisi vardır gibi bir şeyden bahsediyoruz. En başta demiştim ki aslında fizyolojik de bir mesele bu. Kız çocuğu kendi cinsel organını en başta hani sen dedin ya erkek çocuğu aslında kız çocuğunun vajinası var diye anlamaz. Kız çocuğu için de aslında bu bir vajina, benim böyle bir cinsel organım var diye tanımaz. Klitoris daha ön plandadır zaten kadın cinsel organının yapısı gereği. Kız çocuk bunu görür, bunu penise benzetir. Eğer başka bir çocuğun penisini görmüşse ya da görmesine de gerek yok. Aslında kendisinin orada bir fallik bir organı vardır ve dolayısıyla kendi klitorisine sahip olmaktan son derece de mutludur. Bununla ilgili bir problem yaşamaz. Yani erkek çocukta penis, kız çocukta klitoris, penissel evrensel bir niteliktir diyebiliriz bu anlamda. Ama sonrasında bir sahne geliyor ki karşımıza, bu işte biraz daha kız çocuğunun kastrasyon karmaşasını ortaya çıkaran sahne.
O da kız çocuğunun erkek cinsel organını keşfetmesi. Freud bunu biraz daha küçük kız çocuğunun bir erkek kardeşin ya da bir oyun arkadaşının e, görünür olan penisini görmesini e, görmesinden bahsederek açıklıyor. Bunu fark etmesinden bahsediyor ve kız çocuk artık gerçek bir penise sahip olmadığını fark ediyor. Ve bu noktada Freud şöyle diyor, bunu bu şekilde fark eder biraz önce bahsettiğim gibi ve der ki Freud, onu hemen kendi saklı küçük organının üstün karşılığı olarak tanır ve o andan itibaren penis kıskançlığının kurbanıdır. Yani kendi saklı küçük organı klitoris için tanımladığı şey. Evet, çünkü penise baktığımızda penise göre daha küçük bir organla karşılaşıyor kız çocuğu. E bu noktada aslında kız çocukta bir iğdiş edilmişim, aslında kastre edilmişim gibi bir e, bilinç dışı bir düşlem ortaya çıkar. Ve bu penisi görünce iğdiş edilmiş olduğunu anlar. Yani kastrasyon çoktan gerçekleştirilmiştir. Aslında kız çocukta kastre edilirim gibi bir kaygıdan söz etmiyoruz. Zaten bununla direkt baş başa kalmasından, bu düşünceyle yalnız kalmasından ve buna maruz kalmasından bahsediyoruz. Erkek ise kadın cinsel organını gördüğünde şunu düşünüyor: İğdiş edilebilirim. Yani arasında böyle bir fark var. Bu temel farkı şöyle özetlememiz gerekirse, erkek çocuk kastrasyon tehdidi yaşarken kız çocuk gördüğü şeye, yani penise sahip olmak ister. Aslında kendisinde var olduğunu düşündüğü ama kaybettiği şeye sahip olmak ister. Sonrasında hani biraz önce demiştim ki bir ilkel bir kin söz konusudur ama kastrasyon karmaşasında tekrar ortaya çıkacaktır. İşte tam da bu noktadan bahsedeceğim. Önce belki kendi içinde üzülür kız çocuk buna ama diğer kadınların da aynı mutsuzluğu yaşadığını düşünerek bu aslında kız çocuk için, kız çocukları, kadınlar, büyük kadınlar için evrensel bir nitelik haline de gelir çocuk için. Yani herkesle bu duyguyu paylaşıyor, tüm kadın cinsiyetine sahip olanlarla. Dolayısıyla bu konuda yalnız değil bu bilinç dışı düşlemce, bu bilinç dışı düşlemde. E, ve tam da bu noktada madem öyle, anne sen bana bir penis vermedin, yani beni bir kız çocuğu olarak doğurdun gibi bir kin, bastırılmış olarak e, kenarda bir yerde duran, altta bir yerde yatan kin tekrar kastrasyon karmaşasıyla karşımıza bu şekilde çıkıyor. İkinci kez bir anneden ayrılış söz konusu olacak şimdi ve dolayısıyla bu sevgi nesnesinden bir kinle, bir hınçla, bir düşmanlıkla ayrılırken sevgi nesnesi olarak da babaya geçecek. İşte aslında kadınlığın çetrefilli yolundan daha önce bir seminerimizde bahsetmiştik seninle, bir söyleşimizde bahsetmiştik. Neden kız çocuğu için Betül'ün biraz önce bahsettiği yol bu kadar aslında daha karmaşık? Bu noktada bir sevgi nesnesi değişikliği var. Erkek çocuk için aslında bir değişiklik yok.
İlk nesne yine anne, aşk nesnesi de anne. Ama kız çocuk anneden bir nefretle ayrışıp, ayrılıp yüzünü babaya dönüyor. Bir değişiklik söz konusu. Şimdi bu noktada erkek çocukla penissel bir rekabete girmeyen bir kız çocuğunu hayal edelim. Önce böyle bir durum söz konusu hakikaten. Çünkü korkmuş. Yani kendisine ne yapılmış ya da kendisi ne yapmış olabilir? Ama sonrasında bu biraz önce bahsettiğim penise sahip olma isteği o kadar baskın gelir ki erkek olma düşlemi bilinç dışı olarak aslında kız çocuğunda baki kalır diyebiliriz. Yani burada penise atfedilen anlam aslında fallik bir anlamdır. Biraz daha güce ilişkin bir yerde de düşünebiliriz bunu. Ve bu süreçte bilmemiz gereken teorik bir bilgi de klitoris baskın erojen bölgedir. Baskın erojen bölge henüz cinsel organ olarak vajinaya geçmemiştir, kaymamıştır. Burada biraz daha yine bu sevilen eşin değişimi diyebileceğimiz aslında nesne değişikliğinden söz etmek istiyorum. Yüzünü anneden babaya dönen bir kız çocuğundan bahsettik ve e, aslında bu yüzden biraz daha kadınsal yolculuğun, kadınsı yolculuğun biraz daha çetrefilli oluşunu söyledim. Erkek çocukta kastrasyon karmaşası anneye sevgiden bir vazgeçiş üzerine sona erer, orada biter. Ama kız çocukta kastrasyon karmaşasının babaya kaymasıyla, sevgi nesnesinin babaya kaymasıyla bitmesi aslında belki ömür boyu sürecek olan bir ödipal karmaşanın başlangıcıdır. Freud burada şöyle bir şey söylüyor. Erkek çocuğun ödipal karmaşası kastrasyon karmaşasının etkisi altında yok olup giderken kız çocuğun ödipus karmaşası kastrasyon karmaşasıyla mümkün olur. Ve kız çocuk kastrasyon karmaşası yoluyla ödipus karmaşasına girer. Bunu direkt bu şekilde söylemiş olabiliriz. Şimdi yine devam edelim sürecinden. Neler yaşıyor kız çocuğu? Hem kendi kastrasyonunu hem annenin kastrasyonunu keşfeden bir kız çocuğu var ve üstelik sevgi nesnesi olarak da babaya yöneldi. Tam da bu noktada bedeninde libido da yer değiştiriyor. Yani bunu şöyle söyleyebiliriz. Klitoris yerini vajinaya bırakıyor. Ergenlikten sonra vajinanın baskın erojen bölge olması, bir penisten zevk alma, vajinanın penisinin yuvası olması gibi bir durum söz konusu olabilir. Artık cinselliğe ilişkinde konuşabiliriz. Ve tam da bu noktada o kadar kin beslenen, aslında hınçlandığı, işte düşman gibi duygular, düşmanlık gibi duygular istediği annesinden, bu şekilde hissettiği annesinden kendi bedenine miras kalan bir esere kavuşmanın da değişikliklerini yaşıyor olabilir diyebiliriz. Yani buna bu kadar hınçlanmışken, düşmanlık beslemişken artık aslında bu kadınsı cinsellikte anlam bulur ve anne bedeninden kalan mirasa kavuşur demeye çalışıyorum.
Ve sonrasında şöyle bir süreçte bizi bekliyor. Cinsel ilişkide penisten zevklenme isteği yerini bir çocuğa sahip olma arzusuna bırakıyor. Aslında Freud bunu biraz daha ilk zamanlarda bunu babadan çocuk doğurma, babadan çocuk sahip olma gibi bir bilinç dışı düşünceyle, düşlemle açıklıyor. Ödipal sevgi nesnesinin baba olduğunu düşünerek bunu söyleyebiliriz. Ve bu noktada Lacan'dan bir alıntı yapabiliriz belki. Çocuk annenin arzusunun imgesel fallosudur diyor Lacan buna. Yani aslında penise sahip olma düşüncesinin geçirdiği evrimlerden sonra yerini, penise sahip olma isteğinin yerini çocuk sahibi olmaya bırakması. Tam da bu noktada evet, bir doğan bir çocuk annenin arzusunun imgesel fallosudur diye çok güzel bir açıklaması var Lacan'ın. Yerini bıraktığı için. Belki işte biraz daha hani son olarak e, Freud'dan bir alıntı yaparak tamamlayabilirim bu kısmı da. Freud e, kadın için şöyle bir e, söylem geliştirmiş. İçinin derinliklerinde doyurulamaz olan bir penise sahip olma arzusu olan kadın, eğer bu organa olan sevgisini, onun taşıyıcısı olan erkeğe sevgisini de tamamlamayı başarırsa bir tatmin bulabilir. Yani tüm bu bilinç dışı düşlem aslında belki gerçeklikte bir erkeğe dair bir sevgiye dönüşebilirse, vajinanın aslında penisin yuvası olabilmesi gibi bir cinsellikten haz alma gibi bir noktaya gelirse, kadınsı cinsellik, kadın olma ve belki nevrotik eğilimlerden biraz daha uzak bir noktada konumlanmak mümkün olabilir şeklinde yorumluyorum ben. Ve son olarak şurada bir e, kendimce aslında yorumladığım bir ayrım da var. Aslında e, sen de belki hani bu şekilde duyuyorsun, ikimiz de okuyoruz, duyuyoruz. Kız çocuk için aslında babanın çok daha başat olduğu düşünülüyor. Çok daha önemli bir yerde olduğu düşünülüyor. Evet, hani ilişkinin iyi olması gibi bir şeyden bahsetmeyeceğim de burada belirleyici olanın baba olmasından bahsediyorum. Ancak bütün bunları düşündüğümüzde sanki annenin rolü çok daha belirleyici ve anne aslında kadın kastrasyon karmaşasının kökenidir ve sonudur diyebiliriz sanıyorum. Kız çocuk için de tüm söyleyeceklerim bunlar olur. Ee, eklemek istediğin bir şey var mı? Ya da yoksa sonlandırabiliriz kastrasyona dair çalışmamızı.
Gayet güzel özetledin bence. Ee, anlaşılır olduğunu umuyorum. Elbette ki çok daha derin bir konu, belki üzerine saatlerce konuşulabilir ama e, aslında kısaca özetlemek gerekirse en yalın haliyle böyle anlatabildik galiba.
Hı hı.
E, bence de sonlandırabiliriz.
Tamam. O halde burada kalalım. Başka bir yayında tekrar görüşmek üzere diyelim. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için.
Teşekkürler, hoşça kalın.